Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Alessia işte bilmem ne evi. Bugün e, Emily Till Emily Want to Play diye bir oyun vardı, hatırlarsınız değil mi? Ondan esinlenen galiba aynısı ve bunu oynayacağız ya, psikolojik korku oyunu. Ben niye korku, bak ya normal ya ben normal korku oyunu oynamıyorum arkadaşlar. Bak e, oynuyorum ama böyle korku oyunları oynamıyorum. Tam Emily Want to Play'i bitirdim. Yani ciddi söylüyorum. Bitirdim çok
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
kez. Ama yani diyor ki zorluk derecesini seçin diyor. Zorluk derecesi oyun sırasında değiştirilmez. Bu nedenle oyun başlamadan önce dikkatlice karar verin diyor. Hazır mısınız? O zaman biz zor olanı seçeceğiz. Ya da hemen normale geçelim. Bak ciddi, bu oyunda kan görürsünüz. Onu görürsünüz. Bunu görürsünüz. Ama kaç dakika sonra Allah'ımıza kavuşuruz arkadaşlar. Bak bu oyuna ben kesinim. Bak biz pizzacıyız. Bu oyunun hikayesini söyleyeyim. Pizzacıyız. Biz bir eve gidiyoruz. O eve gidiyoruz. Bak bu yoldan gidiyoruz mesela. Yani Emily Want to Play'de aynı şekilde alınmış ama biraz daha geliştirilmiş.
Great, now we're going on a dirt road. Holy shit.
Ha bak.
Ah, what the fuck was that?
Heh. Bu arada alt yazıları falan okumayacağım.
Fucking deer.
Zaten ee, alt yazıları kendiniz okuyabilirsiniz durdurup videoları. Ee, devamını isterseniz bu oyunun var mı devamı bilmiyorum ama devamını çekerim.
Where the hell has this navigation taken me?
Ama bu,
Who lives here?
ya bak şöyle söyleyeyim. Eğer yani çok iyi hani çok isterseniz ben çekerim. Yani ciddi anlamda söylüyorum. Hani ben zaten biliyorsunuz ben Resident Evil'a devam ettim. Ama e, Windows on bire geçtiğimiz için o kayıt silindi. Hiçbir oyun çalışmadı bende. Yani Dead Space falan çalıştı da hadi.
Şu hayata bak hayata, şu eve bak. Bitmiş. Şuna bak. Her gün buradan börek yiyorum, börek. Kanser olmama ramak kaldı. Şu dolaba bakın. Cezaevi kapısı sanki. İçeriden mahkum fırlayacak diye açamıyorum amına koyayım. Allah kurtarsın.
Dead Space videosu da gelecek bu arada ya. Bir parmalayayım. Selam. Ee, bir dakika. Hassasiyet ne, neden bu kadar yavaş? Ana. Oğlum görünüş alanını şey yap. Yatay eksen. Eks, eksen ters çevir. Ananı. Ee, hayır ben bana Bir dakika bakayım.
Fuck me if I ever leave an order open at this hour again.
Bak şurası çok saçma. Heh, dur. Bak ben her oyunda evet de. Allah Allah ya. Allah Allah. Neyse bu kadar oynayacağız ya. Yapacak bir şey yok. Evet. Önüme bir şey attım. Al. Ya ananı, ben gidiyorum. Ya abiciğim yanlış getirdik pizzayı da. Ee, burası değilmiş yani. Sen şey yapma. Allah Allah. Garajda deneyim, belki garajda saklanabilirim. Yok, gireceğiz. Gireceğiz. O, o niye dönüyor lan? Elektrik yok, bir şey yok lan. Ya abicim bak şunu bir kararlaştırın. Yapmayacaksınız, etmeyeceksiniz, etmeyeceksiniz de.
Missus Wilson? I have your order. Anybody here?
Ee, Bayan Wilson? Ee, Wilson. Bir dakika lan, Wilson deyince aklıma şey geldi. Hello Neighbor'daki Wilson'a aklıma geldi. Ya tövbe estağfurullah. Wilson seni bulacağım oğlum. Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum.
Am I in heaven or what? I guess it's my lucky day, baby.
Cennette miyim? Neyim? Siktir lan. Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum, bana ne. Bir dakika kolum kaşınıyor ya. Ananı avradını. Bak. El kol yapma, elini indiririm senin. El kol yapma bana. Bana el kol yapma, yaptırılmaz. Şimdi dur.
What the fuck happened?
Ne oldu lan böyle? Ha, ben nereden girsem? Selamun aleyküm. Ya bir şey soracağım ama bizim burada bir tane Necmettin yok. Necmettin veya Muhammed diye bir birisi varmış da. Gördünüz mü? Alo. Arkamda biri var gibi hissediyorum da. Neyse. Ananı avradını. Bu kim lan? Anneni. Heh. Elizabeth ee, maymun çiçeği diyorum buna. Soyadı maymun çiçeği olsun. Özellik. Garip bir şekilde bu kukla doğrudan giz-, gözlenmediği sürece hareket edebilir. Bir kişi kuklaya baktığında kukla donar, ancak bakış kaldırdığınızda sessizce hızla kurbana yaklaşır, bir şekilde fark edilmeden hedefine ulaşır, öldürme eylemini gerçekleştirebilir.
Seri katil suçlar. Seri katil Elizabeth, Elizabeth yarasa çorbası diyeceğim buna. Yarasa çorbası. Yok, maymun şey. Buna maymun çiçeği demiştim ben. Maymun çiçeği tarihinin en kötü şöhretli kadın serisi katillerinden biri olarak kabul edilir. Genç kızları kaçırıp işkence ederek öldürüldüğü kanlarıyla banyo yaptı. Vay anasının amına be. Adam ne şanslıymış amına koyayım.
Ünlü pop sanatçısı öyle bir şey dedi ki izliyoruz.
Çekmeyin. Yok burada çocuk izliyor ya, Allah belanı.
Fiziksel özellikleri. Fiziksel. Oğlum bunun fiziksel bir şiddete maruz kalmış olabilir mi o adamı? Elizabeth sana sesleniyorum. Fiziksel şiddete kaldın mı? Yani ciddi <laughs> söylüyorum. Boy bir yetmiş üç. Hay maşallah. Neyse. Kilo altmış beş kilo. Hay maşallah. Saç rengi siyah, uzun ve dalgalı. Göz rengi kahverengi. Oğlum onu sen nasıl yakıştırdın lan? Diğer sol elinde anasının ama. Kukla yapısı bilmem ne bilmem ne. Benim anladığım kadarıyla buna baktığımızda bu duruyor. Bakmadığımız zaman Fox gibi gidiyor değil mi? Neyse. Oğlum bak ben az önce bu. Bu ne lan? Bir dakika lan. Ne yaptık lan? Tamamdır. Lan. Oğlum bir dakika lan. Bu Outlast Trials'taki Mahmut Hoca değil mi? Ana ben çok iyi. Selamünaleyküm. Şey. Bak hareket etme ablam. Ablam. Yani
Boş ver Keloğlan. Al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana.
Bilgecan dede. Sen iyi misin?
Alsana.
Bilgecan dede.
Alsana.
okuyacağım. Diyor ki Emilia Blackwood. Blackwood ne demekti lan? Unuttum ha. Özellikle ta- taş kesici bakış. Kukla görüldüğüne kaybolana kadar hareket etmeyin. İşte herhangi bir adım atmak kurbanının ee, boynunun kırılması sonuçlanabilir. İşte diyor ki suçlar. Toplu cinayet, Em- Emilia Blackwood. E, Bir tarikat takipçileri toplu ihanetine şeye etti, ikna etti. Yüzlerce Blackwood'un sözünü dinleyerek hayatını kaybetti. Ha. Oğlum bir dakika lan, bu önceki bir yetmiş beş ise bu nasıl bir altmış beş oluyor? O zaman cüce kadar bir şey bu. Var mı böyle bir şey ya?
Yok amma.
Olabilir mi böyle şey? Ay maşallah. Görüşürüz ablam. Ana. Görüşürüz ablam. Görüşürüz. Ya. Ya bak yok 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 yok. Ne?
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Ya gideceğim ha. Bunu izle. İzle mi demek lan bu? Kapatabilir misin? Ha. Sonunda. Ya. Bunu, bunu başardı. Sakın bak.
Abi, öğretmenler günü kutlu olsun.
İyi de ben öğretmen değilim ki.
Olsun. Yavşak olmayı sen öğrettin.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Things are not going well.
İşler iyi gitmiyor işler.
Workers keep getting hurt. Excavation has ground to a halt. I have to find a solution.
Ben Reymen bana derler fenomen. Bir repli var. Ne konu bakımından. Hey sen Bolat Burhan. Benim asıl fenomen ben. Siktir oradan.
Açılmıyor. Bu açılıyor mu? Bu açılmıyor. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Bu davar kim?
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Bu ne? Koş koş. Sakın ananızı valla. Bu kim lan? Sen kimsin? Karanlığı sevmez. Bana ne? Sen karanlığı sevmiyor musun? Sen siktir ol.
Yok amma.
Orospu çocuğu.
İzleyelim.
It still seems unbelievable.
Oyun kaydedildi. Ha.
My first puppet, my perfect puppet is ready.
Oyun kaydedildi arkadaşlar.
She's a bit shy. I love her smile. The only problem is she doesn't like to be looked
Oğlum bir dakika, kadının yüzü belli olmuyordu ben. Bir dakika şu sesi kısabilir miyim ya? Alırsınız. Orada benim evimi sikecek çünkü.
at when she moves.
Ha.
But every beauty has its flaws.
Evet. Tamam. O zaman oyun başladı. Bak. Bak sakın ananı. Ananı var ya. Dur. Oradan bir şey hareket etti, ben girmem. Sakın lan. Bak senin sağ solun belli olmuyor, tamam mı? Ananı. Ah. Dedim ben bu kadar sağ solu belli olmuyor. Orospu çocuğu.
Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim.
Ebesini siktiğim. Yani bak sağ solun belli olmayacak senin. Anladın mı? Bunu bir açıklık getirelim. Buna bir açıklık getirelim.
Bilgecan dede.
Alsana.
Ben burada yani şey yapacağım da. Neredesin? Neredesin? Anlanım. Bir biraz daha hareket et, tamam mı? Burada senin kelleni alırım. Tamam mı?
Yok amma.
Bak, hiç hoş değil. Tamam mı? Çok da umursamıyorsun ama. Öbür tarafa geçeyim. Bu benim arkamdan şey yapar. Şimdi. Ananı, ananı sikeyim. Oğlum ben hiç çıkmam ki buradan. Bu videom Fight Club istiyor. Ananı. Hayır bak. Ben buna izin vermem. Anladın mı? O gelecek. Şşt, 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 şşt.
Hayır. Sakın. Bir kelime daha etme. Anladın mı? Ben buradan korkudan ölüyorum şu an ya.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Sakin. Anladın? Oğlum hadi saat kaç olacak ya? Hadi. Lütfen arkadaş ya. Şuradan gireyim ben. Bu ne? Burası sonra açılacak galiba. Ne diyor? Don't look away. Anladım. Ananı.
Şu hayata bak hayata, şu eve bak. Bitmiş. Şuna bak. Her gün buradan börek yiyorum, börek. Kanser olmama ramak kaldı. Şu dolaba bakın. Cezaevi kapısı sanki. İçeriden mahkum fırlayacak diye açamıyorum amına koyayım. Allah kurtarsın.
Bu çocuğa ne yapacağız biz? Bu çocuğa ne yapacağız biz? Şşt, tamam. Şşt. Sakın. Tamam. Usludur. Sakın. Bir kelime daha etme. Ana. E ben burada durmam. Bakayım. He. Diyor ki şar avcıları kovalar öldürür son derece. He. E ben ne yapacağım? He, bundan kaçacağım o zaman. Tamam. Şarkı söyleme, şarkı söyleme orospu evladı.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Şarkı söyleme.
Şarkı söyleme. Sakın şarkı söyleme. Tamam, bunu okudum. Tamam, oyunu kaydet burada lütfen. Şşt. Son anda. Orada. Son anda. Yani gerçekten son anda yakaladım.
Ünlü pop sanatçısı öyle bir şey dedi ki izliyoruz. Çekmeyin. Oha! Yok burada çocuk izliyor ya, Allah belanı.
Tamam. Lütfen. Gider misin? Lütfen. Beni yalnız bırak. Ananı ananı. Ya. Sana ne diyorum ben? Işık kapatma.
So incy wincy spider went up the spout again.
O şarkıyı bir daha söyle var ya, öldürürüm seni. Arkama da bakayım da sağa sola olsun. Hmm. Al. Alsana. Al elma. Seversin belki.
Boş ver Keloğlan. Al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana.
Bilgecan dede, sen iyi misin?
Alsana.
Bilgecan dede.
Alsana.
Eminim seversin elma. Hadi uza. Kış kış. Uza. Oğlum bu oyun ne zaman bitecek ya? Bir dakika, o kapı açıldı mı acaba? Onu merak ediyorum. Ha, bu sefer de bunun ışığını söndür. Aferin sana. Kapı açılmamış. Ya. Bak, önüne gelen kapıyı kapatıyor, ben anlamıyorum. Ben açıyorum, o kapatıyor ya. Neresin sen? Götlerlisi. Dur bakmayayım da.
Göt lalesi. Biraz daha gel, biraz daha gel. Heh, tamam. Ağla.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Tamam. Ağla. Bana bak. Siktir git şimdi. Oğlum kim geliyor bu sefer? Oğlum ben sanki Nova Prospect'im am. Nasıl bir şey ya? Yo. Kim nerede? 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 Taban kafamda mı? Aa, buradaymış. Ha. Şimdi arkadaşlar. Tamam mı? Selamünaleyküm. Dur kapı açayım. Dur geliyorum. Geliyorum. Geldim.
Is someone there? I saw your car outside. This is a restricted area, man. Get out.
Bir daha gül ananı.
Just kidding.
What the hell?
Ne oluyor lan burada diyor. Sakın arkadaşlar bir laf attığınızı görmeyeyim. Tamam mı? Sen de hareket etme. Tamam. Videomuz o zaman bu, bu kadar olsun arkadaşlar. Çünkü bu kadar korku yeter. Ee, benim yirmi dakika olmuş. Çünkü artık yani gerçekten bu videoyu bitirmek istiyorum. Hoşçakalın ve bay bay.